Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün neydi? Bugün miniş karavanı aldık. Bugün ne oynayacağız? Kızlar o kadar para veriyorsunuz. Onun için kaç T L'ydi bu biliyor musun? Peki. O kadar para verdik buraya. Burada çocuğum sen şuraya geç hadi. Tamam geç ya. Hı, tamam. Çocuğum düzgün dursana. Duramıyorum işte. Ne bileyim. Neyse ben şuradan gireyim. Heh.
Ben bir tane alıyor.
Kontroller ben de ben bırakayım. Aa, kötü oldu bana. Ben yemek yiyeyim. Yumur. Bu arada şuraya girecektim arkadaşlar. He he he. Ham yam yam. Ne yaptığını anlamadım kardeşim. Ama anlamadım. Ama ben yam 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 yam. Ya çocuk.
beş yüz on sekiz.
Arkadaşlar burada özür dilerim babamın sesi geldiyse. Çok özür dilerim mi?
dört yüz elli yetmiş beş
Babamın sesi geldiyse çok özür dilerim.
on beş
Neyse. Neyse.
on beş lira.
Evet arkadaşlar. Şu an çok üzüldüm gerçekten. <laughs> Arkadaşlar burada beni takip edin.
Şeyler nerede nasıl?
Burada arkadaşlar videomuz çok değişikti. Neyse arkadaşlar şimdi bunu diyeceğiz ama bakın arkadaşlar şöyle gösterme videosu yaptık aslında. Normalde yaptık. Burada yemek var. Böyle şunu şöyle tıklıyorduk şuraya. Neyse şöyle var. Şöyle bir şeyler var. Hatta şunu şey, aslında bu yok. Yok aslında. Çıkmadı. Ay ters koymuş bir şey. Evet. Ama benden çıktı bakın. Ne arkadaşlar? Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çıkın, bay bay. Bu arada arkadaşlar.